Yepyeni bir Anti-Royale videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Klasik Clash Royale oyun her yıl olduğu gibi bu yılda bir kahpelik çıkarttı. Yeni gelecek olan güncelleme ile beraber kartlarda ve kulelerde max level 15'ten 16'ya çıkartılacak. Tabii ki sadece bu kadar da değil. Aynı zamanda elit kartlar ve büyük kitapları da kaldırılacak. Anlayacağınız Supercell'e yine bayağı bir para lazım. Şimdi hazırsanız ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, ilk elemanı bulduk. Adama bol şans diyelim. Arkadan yaramazı bırakarak başlayalım. Bir yandan da bombacı atalım. Uzun zamandır bombacıyı kullanmıyorduk. Bol şans ve teşekkürler diyelim. Bombacıyı bir yandan özledim ama evrimli olarak falan kullanmadığımız için o kadar da işe yarayacağını düşünmüyorum. Şimdi şu anlık pek bir atak yapamayız ama şöyle bir alev topu bırakalım. Devam. Yaramaz, ona bir tane vurursan çok makbule geçer. Bir tane vurdu ya. Yapacak bir şey yok. Avcı zaten gelip kulemize vuramayacak. Biz bir yandan dev kartopu falan atalım. Evrim dönsün. Evrimli dev kartopu geldiği zaman ağır bir köstebek hata yaparız bunun üstüne. Adam da yalnız şu an çok küçük küçük iksirli şeyleri atıyor. Bir bombacı falan bırakalım. Bekleyelim birazcık. Tamam. Bombacı nasıl olsa ölmeyecek. Varili atalım. Destemiz hızlı hızlı dönsün burada. Sıkıntı yok. Ya bombacı ölmese de balıkçı onu birazdan çekecek ama şöyle bir iskelet falan atalım. İpneliğini atıyorum şu an ha. Yani sağlam bir atak yapamayacağımız için oyalanıyorum ben bir yandan. Alev topunu atalım burada buna. Adam bildiğimiz kraliyet devi destesi oynuyor diyecektim zaten. Şöyle ilk önce bir yaramaz, sonra bir Tesla. Sonra bir bombacı bıraksak. Yaramaz orada ölmezse bir sıkıntı yok. Kraliyet devi kuleye en fazla bir tane vurur. Onu bile vuramayacak. Çok güzel. Tam zamanında kestik onu. Bu arada arkadaşlar sizinle bir bilgi paylaşayım. Yanlış bilmiyorsam internetten Google üzerinden falan biraz araştırma yaptım. 2024 yılında Supercell tüm oyunlarının toplamından aylık ortalama 450 milyon euro falan kazanıyormuş. Adamlar bu kadar fazla para kazanmasına rağmen hala oyuncularını dolandırmaya çok iyi bir şekilde devam ediyorlar. Yani bir de açıklama olarak şey demişler. Oyuncular hesaplarını geliştirmek istiyorlardı. O yüzden 16 level olayını getirdik falan demişler. Herhalde dalga geçiyorlar. Hani ciddi bir açıklama olamaz zaten bu şekilde. Şöyle bir bombacı, sonra bir iskeletler. Başka bir şey atmaya gerek olacak mı diye bakıyorum. Olacak çünkü bu ölmez. İki tanesi aynı anda vurmasın. Tam zamanda öldürdük ama adam bayağı bir iksir karına geçti. 2x'e de giriyoruz. Sol taraftan bir orospu çocuğu kraliyet devi attı. Yapacak bir şey yok. Mecburen evrimli dev kartopunu kullanacağız burada. Sonrasında bir bombacı. Avcı öne falan geçeydi daha da iyiydi de yapacak bir şey yok. Şuradan bir varil bırakalım. Zaten bombacının sayesinde avcı birazdan ölür de. Oğlum bombacıyı feda ettik lan. Şöyle bir yaramaz. Orada bombacı öldü diye psikolojim bozuldu. Sağ tarafa odaklanamadım. Yani sağdan yediğimiz hasarın aynısını soldan da yiyeceğiz. Bir alev topu atalım biz yine de. Erkenden alev topuna dönmeye başladım çünkü köstebeği falan tutabiliyor yani. Adamda hem varil var hem kraliyet hayaleti var. Acayip bozuk bir eşleşme şu an. Erken bir köstebek atalım şimdi. Tamam. Sonrasında şöyle bir iskeletler bıraksak. Bir yaramaz falan da atalım. Bombacımız orada biraz yaşayacak. Buna sadece bir dev kartopu atsak. Tamam. İkinci bombacı döndü aslında. İkinci bombacı nasıl isim lan? Hükümdar ismi gibi değil mi? Sağdan bir iskeletler bırakalım. Oraya bir kart gelir mi acaba? Şöyle bir varil bıraksak. Tamam. Ya en azından kuleye hasar yemedik. Şöyle bir yaramaz. Abi biz ne yapacağız bilmiyorum ki, baksana. Biz sağdan tekrardan bir köstebek falan atalım da hiç. Şu an çok şey oynuyoruz hani böyle zaman geçirmeye oynuyoruz yani. Sen ölmeyeceksin değil mi orospu çocuğu? Orada bombacıyı da çekeceksin.
Tamam. Şöyle bir dev kartopunu atmış olmak için atıyorum deste dönsün diye. Güzel. Sonrasında şöyle bir Tesla bırakalım. Devam. Bir bombacı. Alev topu tarzı bir şey gelirse diye. Yani bir dev kartopu atmak burada çok daha mantıklı olur herhalde. Yaramaz. Sonra bir Tesla'yı yetiştireceğim, merak etmeyin. Alev topunu oraya atması çok güzel oldu. Tesla'yı kilitlemiş olduk buna. Hasarda hala öndeyiz ama baksanıza piçe ikinciyi döndürüyor Kraliyet Devi'ni. Şu an üçüncü de döndü bu arada biz savunma yaparken. Balıkçıyı öldürüp sağ taraftan köstebekle beraber atak yapalım. Bir de bombacı bırakacağım. Avcı gelirse diye bir dev kartopu bırakalım şöyle. Umarım avcıya tutmuştur o. Tutmamış. Yapacak bir şey yok. Bir yaramaz bırakalım. Avcıyı çok arkadan salak gibi kullandı. Bu da işe yaradı yani. Adam istemeden güzel savunmalar yapıyor arkadaşlar. Vallahi billahi. Şuradan bir bombacı bırakalım. Tamam. Sonrasında bir barbar varili. Şöyle bir dev kartopu atalım. Güzel. Bombacı iyi iş yaptın aslanım. Sağdan devam. Şimdi bombacıyı tekrardan çevirdim. Bu adama bir atak fırsatı vermemek lazım. Şöyle bir yaramaz bırakalım. Tamam. Soldan varil falan atarız. Şu anlık dev kartopunu kullanmak istemedim çünkü. Bir barbar varili. Kraliyet devi dönmeden bir iskeletler. Tamam. Şimdi ilk önce şöyle bir köstebek. Sonrasında bir alev topu bıraksak. Güzel. Evrimli Tesla'yı falan da atalım buradan. Hepsi gebersin. Tamam, fena değil ya. Sıkıntı yok. Bir barbar varili. İki taraftan da iyi bir savunma yaptık aslında biz. Sağdan şöyle bir köstebek, 27 saniye kaldı. Şimdi arkadaşlar çok dikkatli olalım. Bir Tesla artı bir bombacı. Tamam, bir dev kartopu, alev topu atabilir Tesla'ya diyor o da. Oğlum çok güzel oynadık lan burayı. Ay, uzun zamandır köstebek oynamıyorduk ama paslanmamışız beyler. Şöyle bir köstebek. Yani tekrar bir Tesla falan da çevirebiliriz. Bir bombacı. Soldan bir yaramaz şöyle. Tamam, bir barbar valli. Adama iyi oyun diyelim. Herif de güzel oynadı bu arada. İskeletleri de bırakalım. Tekrardan iyi oyun diyelim. Karşılık vermiyor çünkü. Heh, şimdi oldu. Bu arada ben sunum yaparken videoda sürekli beyler beyler dediğim için özelden kızlar bana yazıyor. Sadece erkek takipçilerin yok, kızlar da var. Hani böyle cinsiyetçi gibi sadece beyler beyler diye hitap etme falan diyorsunuz da. Arkadaşlar hani beyler ve bayanlar diyemeyeceğim için beyler böyle artık çok klasik geliyor yani söylemi olarak. Yoksa tabii kız takipçilerimizin olduğunu da biliyorum. Köstebek bırakalım. Sonrasında bir yaramazla atıp ilk hatamızı yapalım artık. Az önce erkenden alev topuna dönmeye başlamış olmamıza rağmen maçı istediğim kadar kolay alamadık. Uzatmaların sonunda bitti. İlk hasar olarak Goblin çok güzel döşedi. Şimdi zamanında bir iskeletler falan bırakabiliriz buradan ama bir tık sollu bırakalım iskeletleri, ondan sonra bir barbar varili atalım. Balıkçı o köprüyü geç orospu çocuğu. Neyse şimdilik bir bombacı bırakalım öyleyse. Sıkıntı yok. O cellat vurmaz herhalde. Tamam. Bir dev kartopu atalım tam zamanında. Güzel. Bombacı. Bombacı güzeldi de bizim kule prensesi gerizekalılaştı. Bir köstebek bırakalım. Evrimli dev kartopunu erkenden çevirmeye çalışacağım bir yandan. Oğlum bunun destesi de her şey var lan adamda gereken. Goblinler gene de güzel vuruyor. Sarmaşığı iyi kullanamadı bu arada. Şimdi bunlardan pek hasar yemeyelim. İlk önce iskeletler, ondan sonra bir bombacı bırakalım. Köstebek henüz dönmediği için bombacıyı atakta kullanamayacağız ama en azından gerekli savunmayı yaptı burada. Bombacıyı varille falan desteklesek yani hiç hasar verebileceğimizi düşünmüyorum ama en azından bombacı gibi bir kartı da insan değerlendirmek ister. Şöyle bir alev topu. Cellata bir tane vur aslanım benim, işte bu.
Bombacı gerçekten işinin hakkını veren bir kart. Böyle insanı hiçbir zaman pişman etmez yani. Buna yaramaz atacağız mecbur ama bir tık uzaktan atalım ki Cellat çünkü yakından daha fazla hasar veriyor ya evrimli olduğu için. Yalnız Tesla'yı biz hiç kullanmamışız şu ana kadar. Bu seferki savunma biraz zor olabilir. İskeletleri falan şöyle öne atacağımızı düşünüp yaşlıca da atabilir. O yüzden iskeletleri bekleyerek atmak lazım. Tamam devam. Şöyle bir barbar varili. Sonrasında bir iskelet. Güzel. Şu gitsin. Zaten sağdan daha fazla hasar yediğimiz için bir önemi yok. İskeletleri öldü. Sıkıntı yok. Bir yaramaz. Hadi. Yaramaz. Bırak onu bırak. Ama ikinci Tesla'yı mı atacağız şimdi? Of of. Tekrar bir Tesla bırakalım biz şöyle de. Bombacı öldür onu erkeğim. Hadi bakayım. İşte bak <laughs> gerçekten yani gerçekten çok güzel bir kart. Ya şu an herhalde muhafız atacak kadar iksiri yoktur ama 2x olduğumuz için dönmüştür bir yandan. Şöyle bir iskeletler bırakalım. Hemen bir dev kar topu, arkaya doğru da alev topu. Cellata alev topunu atmış olalım. Oy, zamanlamanın güzelliğini gördünüz mü? Benim diyen adam şu saldırıyı yapamaz ha. Yok arkadaşlar, köstebek oynamak gerçekten insanı böyle bir anlamda rahatlatıyor yani. Şöyle bir yaramaz bırakalım. İskeletler. Evrimli Tesla. Savunmayı izle. Tekrar bir bombacı. Bombacımı öyle kolay kolay harcatmam. Bu tarz ipneler benim bombacımı öldüremezler. Yani gereksiz bir kasırgaydı. Adam biraz panik yapmaya başladı. Hemen bir köstebek atalım. Bu sefer yaşlı cadıyla karşılık vermek isteyebilir. Alev topunu hazırlayalım. Tamam, ben gene de atacağım alev topunu. Saldın mı maçı hocam? Adama toksiklik yapmaya gerek yok. Maçı zaten <laughs> saldı. İyi oyundu diye. Yani şu köstebek oynamak sanatsa ben en iyi sanatçılardan bir tanesiyim lan. O kadar destenin hakkını veriyorum ki. O yüzden böyle egoistçe konuşabiliyorum rahatça. Erkenden destemizi belli etsek mi, adamın ilk kart atmasını mı beklesek? Yani elektro ruh attı ama bir iki kart daha atsın destesini anlarız. Biz sağ taraftan bir bombacı bırakalım. Makine olduğuna göre umarım yine muhafız destesiyle karşı karşıya değilizdir. Varil falan da var. Yalnız her türlü iyi hasar veriyoruz. Bu adamda muhafız vardır muhtemelen ama muhafız yoksa bile domuzcuklar vardır. Şöyle bir Tesla bırakalım. Ondan sonra bir barbar varili. Tamam. İskelet falan atmaya gerek var mı diye bakıyorum bir yandan ama birazdan makinenin dikkatini çekebiliriz iskeletlerle birlikte. Şöyle zamanın yetişmedi. Bir dev kar topu. Ya tam attığın gibi kart gitmiyor. Böyle bir yarım saniye sonra gidiyor ya. Onu güzel ayarlayamadık bu sefer ama öyle pek bir hasar yemedik zaten. Şu anlık sıkıntı yok. Bir tık sağlı bir köstebek bırakalım. Şok birliği tarzı bir şey gelirse alev topu atabiliriz ama tamam geldi, bir alev topu atalım. Goblinler hadi aslanım. Varil gelmeden biraz vur şöyle. Varil döndü adamın. Olsun, gene de fena bir hasar vermedik. Alev topuyla beraber toplam 500 hasar falan vermişizdir herhalde, saymadım ama. Şimdi bir yandan bombacımızı bırakalım. İskeletlerle bombacıyı destekleyebiliriz. Şöyle bir Tesla artı iskeletler. Tamam. Vallahi dev kartopunu da atalım. Şu yeşil olan yoksa çok fazla vuruyor. Hapishane kaçkını olan var ya şuradaki. Acayip hasarı yüksek onun. Arkadaşlar bilmiyorum. Evrimli köstebeğe falan buff geldi normalde ama şu an köstebek destelerinin eşleşmeleri de iki altının eşleşmeleri gibi. Böyle sürekli barzo desteler geliyor karşımıza. O yüzden eğer eliniz alışık değilse köstebek destesini kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum. Sağdan bir köstebek bırakacağım şimdi. Sonrasında bir de bombacı atalım. Arkadan sonuçta 7 iksir verdi. Bombacıyı doğrudan kesemezse sağdaki muhafızları falan biraz sıkıntıya uğratırdık diyeceğim ama yok. Hiçbir şey yapamadık burada. Bombacı bir tane daha. Sağlık olsun. Bir yaramaz bırakalım. Sonrasında şöyle bir iskeletler.
Bir Tesla bırakalım. Bir de varil. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Mecburduk yani. Şimdi domuzcuklar gelirse kartopu elimde. İlk önce bir dev kartopu. Hepsi yere insin diye attım bunu. Sonra bir iskeletler. Bir yaramaz. Yani yere indiler ama yine de fazla hasar yiyeceğiz gibi. Bir de biz varil atalım burada. Muhafızın biri de yoksa bizim yaramazı gebertecek. Abi evrimli dev kartopunu keşke atakta kullansaydık ya. Dur bakalım şimdi. Şöyle bir dev kartopu oraya hangi kart gelirse gelsin. Alev topunu bu sefer domuzcuklara bekletmeyeceğim. Güzel bir alev topu. Hadi. Oğlum goblinler biraz daha. Biraz daha. Uy, bir alev topluk can kaldı. Çok güzel. Hemen domuzcuk hata yapmak zorunda. Şöyle bir Tesla önden bir tık. Gene makine falan atabilir. Bir yaramaz bırakalım biz. İyi oyundu diyelim hocam. Dama attık ve bitti bu iş. Gerçi ben bunu en başta bol şans dediğimde bu bol şans dememişti. Şimdiden ona tokmak atmaya başlayalım. Canı sıkılsın birazcık yenildiği için. Tamam şöyle bir bombacı bıraksak. Sonrasında bir iskelet atacaktım da siktir edin. Önemi yok bu saatten sonra. Yaramazı falan da atalım. Adam sırf sinir olsun diye hala kart atmaya devam ediyorum bu arada. Yalnız ilk el karşımıza kraliyet devi eşleşmesi geldi. Adamda kraliyet hayaleti olduğu için bayağı bir sıkıntı yaşamıştık. Ondan sonra ard arda iki defa muhafız geldi. Bakalım şimdi nasıl siktir boktan bir eşleşmeyle karşı karşıyayız. Adama bol şans diyelim. Bu arada bugün zaten rakiplerimiz şanslı. Bize asıl böyle şans lazım. Köstebek destesini kusursuz kullanmak lazım. Yoksa çok sıkıntı yaşarız. Herhalde Pekka oynuyor adam. Evet kesinlikle Pekka oynuyor. Şimdilik Tesla'yı soldan bırakalım. Bombacıyla destekleyeceğim ama bombacıyı bir tık sağa atalım. Belki devamında sağ taraftan bir köstebek atağı yapabilirim. Şöyle bir iskeletler bırakalım. Tamam. Bombacıyı koruyacağım ne pahasına olursa olsun. Ondan sonra bir köstebek. Acaba bunda hayalet var mı lan? Pekka köprü spamda genelde çünkü hayalet olabiliyor ama hayalet yoksa daha iyi diyecektim ananın. Tamam, olan oldu. Sağlık olsun. Şimdilik şöyle bir Tesla bırakalım. Sonrasında bombacı. Şu salak öne geliyor ya. Şöyle bir iskeletlerle etrafını çeviriverelim. Tamam, gayet iyi. Ne yapacağız? Hayalet ölmüyor ki. Şuradan bir barbar varili. İki kuleyi de rahat rahat çalıştıralım. Tamam, varili güzel kullandık. Sıkıntı yok. Bu gelip vurabilecek değil zaten. Ya burada kar topunu falan elimizden çıkartalım hadi de. Bir de öfke basıyor orospu çocuğu. Öfke bastığı için o kulede kırılacak. Oğlum ne yapacağım ben şimdi buna karşı? Oo, bir senin iksir yalnız azalmıyor mu? Bizde sınırlı iksir ya. Sende niye böyle değil? Hala haydut falan basıyor. Köprüden şimdi bir okçu kraliçe falan bassa şaşırmayacağım zaten. Adamın iksiri çok bol. Arkadaşlar bombacıyı falan desteklemeyeceğim. 1x'te adam bayağı bir sıkıntı yaşatacak bize. Biz 2x'i bekleyelim. Evrimli Tesla'yı burada mecburen kullanacağız. Tamam, sıkıntı yok. İyi bari sağdaki de etkilendi, hiç hasar yemedik. Oyun yönünü sol tarafa çekmek lazım bir yandan. Yoksa Pekka destesiyle beraber her köstebek attığımızda kart biriktirip ondan sonra üstümüze gelecek. O yüzden sollu oynamak çok daha mantıklı. Tamam, adam arkadan Pekka ile çıktı. Hemen bir köstebek. Ondan sonra bir yaramaz. Bir şey diyeyim mi? Kaldırdım, geliyorum abi. Devam. Hayalet için bir dev kartopu olabilir şöyle. Evrimli Tesla birazdan açılacak. Sıkıntı yok. Açıl artık. Çarp şunu. Heh, tamam. İyi iyi. Fena değil. Şuradan bir iskeletler bırakalım. Sonrasında bir Tesla bıraksak. Şuradan bir Filiz Kemal'i atalım.
Sonra bombacı. Bir köstebek. Bombacımı öldüremesinler diyor. Oklar attı piç. Sağlık olsun. İki kulemiz de çalışıyor. Sıkıntı yok. Devam. Abi bu adamın gerçekten iksiri bitmiyor beyler. Şöyle bir var. Lan ölsene orospu çocuğu. Tamam şöyle devam. Sonra bir yaramaz. Yani bir dev kartopu. Bir iskeletler. Sıkıntı yok. Şöyle bir barbar varili. Tamam. İyi, iyi, hiç sıkıntı yok. Valla bir şekilde savunduk. Bir tane barbar bir kere hasar vuracak da. Valla bu da olsun arkadaşlar yani bu kadar. Ne emek verdim şu savunmayı yapacağım diye. Sol taraftan bir köstebek. Belki sağdan geleceğimizi düşünür burada bombacı olduğu için. İyi bari. Tamam şuradan şöyle bir iskeletler. Oradan bir dev kartopu. Kartopu da Pekka'ya gitti. Arkadan bir yaramazla çıkalım. Sonra bir bombacı atalım. Sağ taraftan da atak yapabilir o yüzden. Şöyle ortalı bir köstebek ilk önce biz bırakalım. Hemen bir iskeletler. Tamam. Bir barbar varili ondan sonra. Şöyle bir yaramaz. Bombacı yaşıyor. İkinci bombacı. Oklar atacağını biliyorum. Hemen köstebekle girelim. Tamam. Problem yok. Şuradan bir iskeletler. Pekka piçi ölsün. Piç kurusu Pekka var ya, o ölsün orada. Sonra bir dev kartopu atalım. Şöyle tekrardan bir bombacı. Abi yok, hasarda adamı yakalayamıyorum ki. Ve her geldiğinde küçük küçük pasif pasif salak salak hasarlar veriyor ya. Şöyle bir yaramaz. Sonra bir köstebek. Dur bakayım iskeletlerle falan dikkat çeksek şöyle. Evrimli dev kar topunu kesinlikle savunmada kullanmayacağım, onu biliyorum. Şöyle bir evrimli Tesla. Çarpsın onu. Sonra bir bombacı, ne olur oklar atmayı akıl etmesen o kadar da zeki bir adam değilsin. Arkadaşlar evrimli dev kar topunu harcamadık. Yaramazı atalım şöyle. Oh, sol taraftan atak zamanı. Pekka'yı atsın, sıkıntı değil. Pekka ona bir tane vuracak. Ondan sonra hemen bir dev kar topu atalım şöyle. Tamam, bir tane bile vurdurtmadık. Filiz Kemal Kule'de bir alev topu. Oğlum goblinler çıkın artık. Oh lan, sağ tarafı unuttuk. Aa, vur vur bir tane daha. Tamam tamam tamam, çok güzel her şey. Şöyle bir köstebek. Bunun atak yapmasına fırsat vermeyelim. Alev topunu çevirdiğim anda bu maç biter. Bir dev kar topu, alev topu amına koyduk bunun. Oh be kardeşim. Ulan ne lanet olası nasıl bir maçtı. Götümüzden ter aktı bu maçı alana kadar ya. Vallahi hak ettik son damlasına kadar. Tamamdır, artık son rakibi de bulduk. Adama bol şans diyelim. Hemen şöyle bir bombacı bırakarak ana kulemizi aşıralım. Bol şans diyor. Teşekkürler diyelim. Bombacıyı köstebekle birlikte destekleyip bir atak yapsak mı? Adam bize yalnız güzel bir kalp falan atıyor. Şöyle biz de güzelinden bir öpücük atalım. Tamam. Atacağım kartopunu ya. Güzel. Bombacı bir tane vuracak orada inşallah kuleyle birlikte. Bir tane daha aslanım. Olsun. Bombacı en azından orada fena bir hasar vermedi. Bok yedik ha. Çok sıkıntı bu. Şöyle bir barbar varili, sonra bir iskeletler. Yani şimdilik bu savunma yapmış halimiz de bir yerde bize X-Yay'ını kitleyebilir arkadaşlar. Köstebeğin bir numaralı antilerinden bir tanesi zaten X-Yay'ı. Şimdi adam zaten bizi 1x'te yakalamak için hızlı hızlı oynayacak. Biz de 1x'te maçı bitirmemiz lazım. Yani en kötü ihtimalde bile kule takası almamız lazım. Buradan bir dev kartopu atalım. Sıkıntı değil. Tamam. Top orada yavaşladı ya. Biraz hasar verebiliriz. Şuradan bir yaramaz bırakalım. X-Yay'ına karşı yapabileceğimiz en iyi combo alev topu artı barbar varili ama o bile yeterli olmuyor zaten. Yarı canı falan anca gidiyor galiba normal şartlarda.
Şimdilik bekleyelim. Acaba hemen bir X'e gelir mi diye düşünüyorum da şöyle bir iskeletler. Sağ taraftan X'e atmasın diye soldan bir köstebek bırakalım. Hatta bir de bombacı bırakalım. Valkyrie henüz dönmedi. Ne atacak burada? Tamam, iskeletleri öldür bombacı. Gayet iyi. Yani işte biraz en azından bir şeyler denedik orada. Bir varil bırakalım. Onu öldürsün. Sonra zamanında bir yaramaz şöyle. Başka bir şey atmamıza gerek var mı? Yok. Tamam, vurma hiç. Keşke gebersem ben. Valla. Şöyle bir iskeletler. Tamam, orada bir tane iskeleti atlayacak elektro ruh. Artık 2x'e giriyoruz. Hızlıca işini bitirmeyi bir şekilde denememiz lazım. Hemen bir Valkür gelebilir. O yüzden bir dev kartopu. Tamam. Gönderdik Valkür'ü. Çok güzel. Şöyle bir alev topu. Uy bombacı aslanım döşe. Çok güzelsin sen be. Ulan şeyi de öldürdü bombacı. Okçu kraliçeyi de. Şimdilik bir iskelet bırakalım. Hemen bir Tesla artı barbar varili. Tamam, sonrasında bir yaramaz bıraksak. Çok güzeliz be. Devam devam, tamam. Bu gayet iyi. Şuradan bir iskeletler falan. Başka bir şey yapmamak lazım. Bu ikinci X'ini çevirmeden bizim atak yapmamız lazım. Abi sağ taraftan falan kartları çevirecek. Soldan hemen şöyle bir köstebek. Sonrasında bir varil. Yapacak bir şey yok lan. Yaramaz attık be abi. Tamam, şöyle bir yaramaz. Şimdi alev topunu biraz takas alırsak hiçbir sıkıntı yok. Biz neden bunu düşünmedik hiç? Tamam, dur bakayım. Takası aldık. Her türlü aldık takası. Ve X'e karşı takas alırsak eşleşme artık bize dönebilir. Gerekirse bir kar topu da atardık. Artık hiçbir şey yapmaya gerek yok. Şimdi zamanında bir dev kar topuyla şunu ittirelim. Özellik basıp orada 3 taca yaklaşmasın. Bundan sonra iyi oyundu diyelim hocam. Buradan vermem maçı çünkü. Ya X'e attığı zaman zaten doğrudan yanına kart spamlayabileceğim ya. Bu efsane bir şey. 3 taç çekmeyi de herhalde denemez X ile beraber. Bir yaramaz bırakalım. Ya şimdiden kuleyle birlikte biz alev topunu falan atalım. O top orada sıkıntı çıkartmasın bize. Sağ taraftan bir köstebek, sonrasında bir barbar varili. Tamam. Valkür'ü o taraftan kullanması iyi oldu. Şimdi bir tık soldan bir bombacı bıraksak şöyle. Bir iskeletlerle Valkür'ü oyalayalım. Tamam. Erken bir Tesla. Çok güzel oturdu Tesla. Lan bombacımı öldürdü piç. Abi şöyle bombacımı saf saf öldürüyorlar ya. Çok güzel bir savunmaydı. Şimdi sağdan köstebek atarsak hemen bir top atacak muhtemelen köstebeğin oraya. Şöyle bir alev topu top için. Ondan sonra da bir dev kar topu. Ortadan da bir bombacı. Ama artık hasar verelim. Heh. İşte çok güzel oldu. Tamam. Hasar verdik. Ortadan belki bir okçu kraliçe gelir diye iskelet bıraktım. Tamam. Zamanında bir Tesla. En azından çarpacak falan ya. Bir daha çık. Açıl artık. Çok güzel. Tekrardan bir köstebek bırakalım. Adamın artık pek bir çaresi yok bu arada. Bu garibim deniyor bir şeyler de. Şöyle bir dev kar topu. Sonra bir de bombacı atalım. Hadi çıkın. Abi şu köstebeği kitlemek kadar insanı rahatlatan bir şey yok. Baksana şuraya. Şuradan bir iskeletler. Sonra bir Tesla. Şöyle bir alev topu. Tamam. Bir yaramaz bıraksak. Gayet iyi. Sonrasında bir bombacı. Ortadan okçu kraliçe gelirse hemen bir dev kar topu. Sonrasında bir iskeletler. Dur lan.
Bu kötü oldu bir tık. Bu kötü oldu ama sıkıntı yok. Hasarda bayağı bir öndeyiz. Şuradan bir köstebek bırakalım. İkinci okçu kraliçe gelmeden bir dev kartopu. O roketi atmak çok da mantıklı bir şey değildi bence. Şuradan bir alev topu. Ortadan bir şeyler gelmeden alev topuna tekrar tekrar dönebilirim. Yalnız adam da rokete dönebilir burada. Dikkatli olmak lazım. Şuradan bir yaramaz. Tamam. Sonrasında bir Tesla bıraksak. Güzel. Sıkıntı yok. Şöyle bir alev topu artı şey yapsak. Tamam, alev topu attığımız zaman maç bitiyor. Adama iyi oyundu diyelim. Okçu kraliçeyi güzel kilitledi. Orada bir telaşa kapıldım ama bu eşleşmeyi çok güzel toparladık sonradan. Evet arkadaşlar, destemiz buydu. Maçlarımız böyleydi. Ard arda gelen kötü eşleşmelere rağmen yine de güzel maçlar çıkardık. Ama dediğim gibi eşleşmeler kötü olduğu için bu desteği kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Onun dışında umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.